Meteli günler.
Evet çocuklar, şimdi de Legoları mı bozdunuz?
Evet.
Legoları.
Evet. Şey, e, biz e, ke, işte böyle dağıldık, aklımda bir şey yoktu işte.
Ha, aklınızda bir şey yoktu. Legoları dağıtıp onları mı toplayalım dediniz?
Evet. Ben aklımdan uydurdum.
Aklından uydurdun. Çok zekisin. Hadi o zaman koltukta da bir sürü legolar var. Ne yapmıştınız siz bu legolarla?
Bir sürü silah yaptık işte, bir de ördek falan yaptık.
Silah mı yaptınız?
Bir de ördek falan yaptık onu.
Vuruyorum. Vuruyorum. Çun, çun.
Böyle silah olmaz, böyle tutuyorsun.
<laughs> Nasıl olacak? Ben silahı pek sevmediğim için bilmiyorum yani nasıl olduğunu.
Silahlar demirden oluyor.
Bu da pek güzel olmuş. Bunu ne için yapmıştınız acaba?
O da silah.
Bu da mı silah? Hani tutma yeri yok bunun. Nereden tutuluyor?
Minnak benim.
Kısacık sapı var anneciğim. Kendisi daha büyük. Nasıl tutup silah yaptın sen bunu?
Diledo yardım etsene.
Nasıl yaptın acaba onu?
Koca silahı da parça pinçik edelim.
Hadi parça pinçik edin. Bütün legoları.
Bence bu kadar yeter. Bütün gücüme bakın.
Tamam.
Videomuzda koca yaptığım sert silah bu.
Heh, o zaman daha iyi oldu. Bak ikiye bölününce iki tane oldu. Gördün mü?
Tamam, bence bu kadar bozmak yeter. Hayır.
Bence de yeterli.
Bana yeterli gelmiyor.
Hadi bakalım kim daha çok alacak kepçesinin ucuna, buldozerinin ucuna.
Ya bence yarışma yapmayalım.
Yarışma yapalım. Kim daha çok alacak?
Ya hayır ya.
<laughs>
Yarışmayı istemem ben.
Yarışmayı sevmiyor musunuz? Niye? Bence çok eğlencelidir.
Bakın balık. Balık tavana çıkmış. Ama bir göstersene.
Ben bence yarışma çok eğlencelidir.
Evet.
Hadi sizi bekliyorum.
Tavana çıkmış.
Hangisi hangisini hanginiz alıyorsunuz? Kepçeyi kim alıyor? Buldozeri kim alıyor?
Ben kepçeyi.
Bu kepçeyi Eren alıyor. Buldozeri de Mete alıyor.
Yani alma e, şeyle almak birazcık zor. E, kepçeyle.
Neyle almak? Kepçeyle almak birazcık zor mu? Deneyelim.
Bana da zor geliyor.
Sana da mı zor geliyor? Tamam artık bekliyorum. Hadi.
Bence bu kadar mı? Yeter ya.
Evet evet çok çok oldu anneciğim.
Hayır. Hayır anne.
Aa.
Bak Mete, şimdi sıramızda olacak.
Evet. Hadi süreniz dolacak yoksa hadi.
Sonra da Eren abim.
Tamam süreniz dolacak anneciğim.
Benim daha silahımı bozamadım. Hala bir göstersene şu akvaryumu. Ona çekiç köpek balığı var.
Evet. Çekiç köpek balığı.
Ben zaten bitiririm. Sonra, sonra onları denize mi bırak?
İyi siz oynamıyorsunuz. Ben kepçeyi getireyim bari o tarafa doğru. Nasıl getireceğim? Nasıl çalıştıracağımı da bilmiyorum ha.
Dur ben göstereyim.
Nasıl çalıştırıyorsunuz? Bakayım. Ha oradan. Açma kapama tuşu var.
Şuranın arkasında da bir yerde olmalı.
Ben hemen bozmayı
Başarırım.
Bakayım Mete. Or orayı da mı kapatmıştın Eren'cim?
Evet, şarjı bitmesin.
Şu ortaya bassam ne yapıyor?
Onu ben de bilmiyorum.
Bakalım deneyelim. Işıkları yandı.
Işıklar böyle değil.
Çalıştı.
Ay Vurmadı ya.
Şu şey nasıl kalkıyor kepçenin ucu? Şununla mı kalkacak?
Dur ben göstereyim.
Kaldır. Nereyle? Heh, tamam. Ver.
Ben göstereyim.
Kepçenin, kepçenin ucu bununla kalkıyormuş çocuklar. İndi.
Yakaladım.
Bak kazıyor. Çocuklar oynamıyor. Ben oynuyorum. Çok zevkli.